Herkese selamlar. Bu videoda resimde gördüğünüz gibi bir çatı diyagramını, bir grafiği Revit ortamında oluşturmayı işleyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle File, New ve Project deyip Architectural Template'te yeni bir proje açıyorum. Sonrasında Architecture sekmesi altında Roof komutunu kullanarak Level ikide yeni bir çatı çizeceğim. Bu çatımın ilk başta konturlarını çiziyorum. Bunun için şu genişliği bin beş yüz milim yapacağım. Uzunluğunu da iki bin beş yüz milim yapacağım. Bu tamamen grafik amaçlı bir görsel olduğu için böyle bir şeye gidiyoruz. Şimdi bu çizgilerin yanlarında birer üçgen işareti var. Bu üçgen işareti aslında buradaki çizginin bu yönde bir eğim tanımladığını ifade ediyor. Ben bunlardan sadece şunun eğim tanımlamasını ifade ediyorum. Bunun için kalan üç çizgiyi seçip Define Roof Slope'un yanındaki tiki kaldırıyorum. Sonrasında bu çizgiyi seçtiğimde burada bir otuz derece yazıyor. Mesela bunu da yirmi derece olarak küçültüyorum. Yani bu yönde çatımız yirmi derecelik bir eğime sahip olacak. Sonrasında evet'e basıyorum. Şu an burada hiçbir şey gözükmüyor çünkü level birdeyiz. Eğer site planı yani vaziyet planını açarsam çatımı şu an görebiliyorsunuz. Hemen iki defa orta tuşa bastığımda ekrana fitlemiş oldu. Şu elemanları e, saklamak adına ikisini seçiyorum ve V H kısa yolunu kullanarak aynı kategorideki tüm elemanları saklamış olduk. Sonrasında şunu da seçip yine V H dediğimde bu aynı kategoride yer alan tüm elemanlar saklanmış oldu. Sonrasında e, güney görünüşünü ve e, doğu görünüşlerini açıyorum. Yine level'ları seçip V H kısa yolunu kullanarak onları sakladım. East View'a da gidiyorum. Yine V H kısa yolunu kullanarak onları da saklamış olduk. Şimdi eğer elde edeceğimiz ürüne geri dönecek olursak aslında burada bir çatımız var. Sonrasında bir structural framing elemanları, kirişlerimiz var, ahşap kirişler. Sonrasında bir de çatı kiremitlerimiz var. Şimdi biz ilk işlem olarak bu çatımızı oluşturarak başlayacağız. Bu çatımız gördüğünüz gibi üç katmandan oluşuyor. En alt katmanda şu izolasyon malzemesi, yani çatının kirişleri arasına bu izolasyon malzemesi yerleşiyor. Sonra onun üstünde bir ahşap şey var, plywood var, yani panel var. Sonra onun üzerinde bir felt var, bir keçe var vesaire. Sonrasında kiremitler geliyor falan filan şeklinde. Şimdi bu çatı tipini oluşturmakla isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle e, diğer projeye geri gidiyoruz. üç boyutu açıyorum. Bu arada buradan da bu level'ları saklamak için V H kısa yolunu kullandım. Ve görünüş şeklimi de shaded olarak güncelledim. Şu an eğer bu çatımı seçersem çatımın tipinin Generic Roof üç yüz milimlik olduğunu göreceğiz. Burada hemen ok işaretine tıklarsam şurada bir Rood Rafter'lık bir çatı tipimiz var. Bunu seçiyorum. Sonrasında Edit Type ve Duplicate deyip Çatı bir ismini verdim. Yeni bir çatı tipi tanımlamış oldum. Şimdi eğer bu çatının structure'ına gidecek olursak burada structure olarak bir yüz seksen dört milimlik bir şeyimiz var. Bizim bu layer'a ihtiyacımız yok. Bunu siliyorum. Ee, sonrasında plywood için on beş santim, şey on beş milim demiş. Biz bunu yirmi milim, hatta otuz milim yapalım. Yani üç santim kalınlığında bir ahşap panel olacak. Sonra onun üzerinde de e, asfalt single shingle demiş. Buraya bir insert edelim. Bunu mesela yine finish, e, ahşap shingle değil de şey, asfalt shingle değil de biz e, roofing felt kullanacağız. Hemen şurada roofing felt materyalini de uyguladım. Bunun kalınlığını da yine on milim olarak şey yapıyoruz. Buradan da asfalt shingle'ı da siliyorum. Sonrasında buraya bir layer daha aktif hale getireceğim. Bu layer'ın kalınlığının da iki yüz milim olmasını istiyorum. Buradaki iki yüz milim kalınlığı bizim kullandığımız e, ahşap kirişlerin kalınlığıyla aynı. Ve materyal olarak da bir insulation materyalini kullanacağız. Insulation yazdık. Mesela rigid insulation'ı aktif hale getirdim. Sonrasında bunu plywood'un altına alalım. OK deyip OK dersem şu an aslında aslında iki yüz kırk milimlik, yani yirmi dört santimlik bir çatı tipi tanımlamış olduk. Şimdi ikinci aşamadaki işlemde hemen şu görünüşümüze geri dönelim. Ben bu kiremitlerden bir tanesini uygulamak istiyorum. Bu kiremitlerden birini seçip Edit Family diyorum. Ayrıca bu arada bu kiremit family'sinin linkini açıklama kısmına koyacağım. Bu kiremiti ben BIMobject web sitesinden indirdim. Face based bir family olması açısından güzel. Bir de hani diyagramatik anlamda ifade edeceğimiz için detaylı modeller kullanmak her ne kadar dosya boyutunu arttıracak olsa da grafik anlamda daha güzel bir etki oluşturuyor. Bu yüzden bunu bu family'yi seçtim. Load into Project diyorum ve açtığımız Project iki, benim yeni açtığım proje. Onun içerisine import ediyoruz. Şu an projemizin içerisine gelmiş oldu. Hemen güney görünüşüne gidiyorum ve buraya rastgele bir yere yerleştiriyorum. Buradan yine görünüşümüzü shaded yapalım. Şu an Coarse View'da olduğum için kiremitimi bir küp şeklinde, bir dikdörtgen prizma şeklinde görüyoruz. Eğer bunu fine yapacak olursam kiremitimin şeklini görebilirsiniz. Şimdi kiremitlerden bir tanesini şimdilik sadece yerleştireceğim. E, videonun bundan sonraki kısmında aslında grafik anlamdaki o reprezentasyonu e, oluşturmaya odaklanacağız. Şimdi isterseniz öncelikle kirişleri e, oluşturmakla e, başlayalım. Bunun için Structure sekmesi altından Beam komutuna tıklıyorum. E, Beam komutuna tıkladığım zaman sadece bir tane çelik e, bir kiriş family'si, bir e, frame çerçeve elemanı olduğunu görüyoruz. Yeni elemanlar yüklemek için Load Family butonuna tıklıyorum ve E, kütüphanemde Structural Framing başlığının altından Wood, yani ahşaptan şöyle bir Glulam iki diye bir dikdörtgen, aslında herhangi birini de yükleyebiliriz. Ben bunu yükledim. E, bir ahşap kiriş, ahşap framing elemanını yüklemiş olduk. Sonrasında bu seçiliyken Edit Type'dan bunun boyutlarını şu an yetmiş dokuz milime üç yüz beş milim. Bunu ben seksene iki yüz milim olarak güncelleyeceğim. seksene iki bin yazdık. Şunu iki yüz yapalım. Ee, B değerini seksen, üç yüz beşi de iki yüz yapıyorum. OK'ye tıklıyorum. Sonrasında e, bu kirişleri aslında oluştururken ben bu hali hazırda bulunan üç boyutlu çizgileri kullanacağım. Çatım düz olmadığı için buradan üç D Snapping'i aktif hale getiriyorum. Ve şuradan çatımın şu alt çizgisini bir, bir de şu köşedeki çizgiyi iki seçtiğim zaman aslında alttaki iki tane kirişi oluşturmuş olduk. Hemen perspektifime geri döndüğümde bunların bitişlerinin çatının bitişiyle aynı olduğunu görüyorum ve ortada bir tane daha kiriş var. Bunu da oluşturmak adına hemen yeniden Side View'a geri dönüyorum. Şu an e, Detail Level'ım Coarse'da. Bunu Fine yaptığımda alttaki kirişleri de görebiliyoruz. Visual Style'ımı da eğer wireframe yaparsam gördüğünüz gibi alt tarafta kirişler de gözüküyor. Evet, şimdi bu e, kirişlerin konumlarını değiştirmek için Modify sekmesi altından Align komutunu kullanacağız. Ve çatının bitim noktasıyla kirişin bitim noktasını align edeceğiz. Aynı işlemi bu taraf için de uyguluyorum. Sonrasında araya da bir tane yerleştirmek için kirişlerden birini seçiyorum. Copy komutunu kullanarak yatay düzlemde bir kopyasını oluşturdum. Şimdi bunlar arasında tam orta noktasına denk gelmesi için de yine Dimension komutunu kullanarak kirişlere birer dimension tanımlıyorum. Sonrasında şuradaki equal tuşuna bastığımda iki kiriş arasındaki mesafenin tam orta noktasına üçüncü kirişi yerleştirmiş olduk. Eğer üç boyuta gidersek aslında şu an istediğimize yakın bir manzara ile karşı karşıyayız. Arada şöyle küçük bir nüans var. Şimdi buradaki kirişler, buradaki kirişler aslında e, bu layer'ın içerisinde yer alıyorlar. Yani e, en alt katmanın bittiği noktada kirişler de bitiyor. E, ancak bizim şu an çizdiğimiz durumda kirişlerin bittiği noktada çatı başlıyor. Bunu değiştirmek için öncelikle çatımı seçiyorum. Sonrasında Modify sekmesi altından Create Parts komutunu kullanarak çatımı layer'larına ayırmış oldum. Aslında farkındaysanız bu Create Parts komutunu grafik anlamdaki ifade şekillerinde sıklıkla kullanıyoruz. Bundan daha önce çektiğimiz iki videoda da yine Create Parts komutunu kullanarak çatıyı, şey döşemeyi ve duvarları katmanlarına ayırmış ve böylece bir detay grafik ifade oluşturmuştuk. Bu videoda da yine aynı şekilde yapıyoruz. Sonrasında bu kirişlerden bir tanesini seçiyorum. Sonrasında Select All, yani S S A kısa yolunu kullanarak aynı e, family'lerin tamamını seçmiş oldum. Sonrasında Modify sekmesi altında Edit Work Plane seçeneği var. Bu Edit Work Plane family'nin bulunduğu Work Plane'i ifade ediyor. Eğer bunu seçersem sonrasında Pick a Plane seçeneğini seçip Şu ilk layer'ın üst noktasını seçtiğimde aslında bu e, kirişlerin bitiş noktasıyla çatımın alt noktası aynı yüzeye denk gelmiş oldu. E, şimdi isterseniz e, grafik anlamdaki bu ifade şeklini biraz daha odaklanabiliriz. E, öncelikle, öncelikle hemen şöyle şu perspektife bir geri dönelim. Ve ilk işlem olarak aslında kiremitleri yerleştirmekle başlayabiliriz. Bunun için güney görünüşünü açıyorum ve şu kiremitimi seçip align komutunu kullanarak bitiş noktasıyla bunu denk hale getiriyorum. Hatta bir on milimde dışarıya doğru sarktırıyorum. Sonra East View açıyorum ve kiremitimi seçip Modify sekmesi altından Move komutunu kullanarak tam şu kesişim noktasını çatının başlangıç noktasına denk getiriyorum. Güney görünüşe geri dönüyorum. Elemanı seçip Modify sekmesi altından Array komutunu kullanarak yatay düzlemde tekrar ettireceğiz. Ancak ne kadar tekrar ettirmemiz lazım? Bunun için eğer bu family'yi seçersem, sonrasında Edit Type komutuna gidersem burada bir Cover Size seçeneği var. Bu cover yatay düzlemdeki mesafeyi ifade ediyor. Bunu e, seçtiğimde Modify sekmesi altından yüz seksen dokuz santim demiş. Biz bunu yüz doksan yapalım. E, sonrasında kaç tane olacak diyor. Mesela sekiz tane dedik. Okey. Şu an sekiz tane kiremit family'sini yan yana koymuş oldu. Eğer üç boyuta gidecek olursak hiç de fena da olmadı aslında. Sonrasında bu elemanlardan birini seçiyorum. Yine Select All deyip tamamını seçtim. Güney görünüşü açıyorum. Array komutunu kullanarak yine bu sefer düşey düzlemde belli bir mesafede gidecek. Ancak bu mesafenin ne kadar olması gerektiğine yine karar vermemiz lazım. Bunun için yine ilgili family'yi seçiyorum. üç boyuttan. Edit Type'a gidiyorum. Burada bazı değerler var. Gördüğünüz gibi minimum gauge iki yüz yirmi üç, e, maksimum için de iki yüz otuz bir değerini vermiş. Yine e, family'lerin tamamını seçiyorum. Güney görünüşünü, şey, doğu görünüşünü açıyorum. Array komutunu kullanarak iki yüz yirmi üçten iki fazla olsun. iki yüz yirmi beş dedim mesela ben. iki yüz yirmi beşten beş satır gitsin. Yani beş tane kiremit olsun. Eğer üç boyuta gidecek olursak da bu şekilde olduğunu görüyoruz. Hemen üç boyutlu perspektife gidiyorum. beşinci satırda üç, dört, altı, sekiz, sekiz şeklinde ilerliyor. Bunun için bu kiremitlerin sayısını azaltmamız lazım. Bunun için öncelikle bu grubu seçiyorum. Sağ klik yapıp Select All Instances ve Visible in View dediğimde bütün e, kiremitleri seçmiş olduk. Ungroup dediğimde tüm grupları ungroup etmiş olduk. Şimdi bu sefer de array'lerin gruplarını ungroup etmemiz lazım. Yine sağ klik yapıp Select All Instance ve Visible in View deyip ungroup dememiz yeterli olacaktır. Evet, şimdi tüm kiremitlerimizi de bu arada ungroup etmiş olduk. Şimdi isterseniz şu, şu kiremitleri silmekle devam edelim. Öncelikle bunları seçiyorum. Silmek istediğim şeyleri. Birinci satırda üç, Pardon, ikinci satırda dört, üçüncü satırda altı, dört ve beşleri sekizer tane kiremit kalmış oldu. Hemen grafiğimize geri dönelim ve isterseniz öncelikle şu layer'ları ayırmakla devam edelim. Şu üst ve şu üstteki iki layer'ı içeriye doğru çekme mevzunu yapalım hemen. Bunun için en üstteki layer'ımı seçtim. Şurada Properties panelde Show Shape Handles diye bir seçenek var. Eğer bunu aktif hale getirirsem bu şekli oluşturan handle'lar ortaya çıkıyor. Bu handle'ları kullanarak aslında istediğimiz gibi bir grafik elde edebiliriz. Yine aynı işlemi alt taraf için de uygulayacağım. Alttaki ahşap panel katmanı için onu seçip Show Shape Handle diyorum. Ve yine bunu da biraz daha aşağıya seçmiş olduk. Şimdi farkındaysanız alttaki izolasyon layer'ı buradaki kirişlerle çek, çakışıyor. Bunu önlemek için ilgili layer'ı seçip Divide Parts diyorum. Side planı açıyorum. Sonrasında Edit Sketch deyip Pick Line'larla ahşap kirişlerimin iç ve dış yüzeylerini seçiyorum. Sonrasında tekrar çizim aletini elime alıyorum. Şöyle yatay bir çizgi seçtim. Yine aynı işlemi alt taraf için de gerçekleştirelim. Şimdi bu yaptığımız işlemle aslında alt taraftaki izolasyon panelini bölmüş olacağız. Şey, e, izolasyon katmanını böleceğiz. Bu sayede de e, istemediğimiz kısımları saklayacağız. Hemen şöyle yapalım. Bunları da buraya da uzatalım. Split komutuyla da gerekli düzenlemeleri gerçekleştiriyoruz. Şimdi iki tane burada rectangle'ım oldu. Bu iki rectangle aslında üç boyuta gidecek olursam şuradaki katmanı yukarıdan aşağı doğru bölecekler. Yani tam o kirişlerin olduğu noktalar ayrılmış olacak. Finish'e tıkladım. Tekrar finish'e bastığımda gördüğünüz gibi kirişlerin kesiştiği noktalardaki elemanları ayrıca seçebiliyoruz. Mesela şunu bir seçelim. Sonrasında şu içeridekini, bir de şunu seçtim. Bunları seçip yine Property sekmesinde Excluded'ı aktif hale getirirsem bunları dışlar. Dışlamakla neyi kastediyoruz? Artık gördüğünüz gibi kesişmiyorlar. Yani bu layer istediğimiz gibi davranıyor anlamına geliyor. Şimdi bundan sonraki, ha bir de şu şeylere de yine Shape Handle'ları aktif hale getirelim. Buradan Properties'den Shape Handle aktif hale getirdim. Şimdi bunu seçersem şöyle bir bakalım. Bu biraz daha geride, bu biraz daha öndeymiş. Bunu biraz daha şöyle geriye, bunu da biraz daha öne almış olduk. Şimdi videonun bundan sonraki kısmında yine daha ziyade grafik ayarlarla oynayacağız. Grafik ayarlarla neyi kastediyorum? Mesela izolasyon layer'ının rengini veya işte bu katmanlar üzerindeki paternleri e, kastediyorum. Bir de videonun sonunda da yine şu bu e, kiremitlerin dizilmesine dair oluşturduğumuz efekti yapmakla e, videomuzun aslında bitirmiş olacağız.
Hemen üç D'ye geri döndüm. Öncelikle bu layer'da biz Rigid Material sekmesinde Rigid Insulation material'ını kullanmışız. Onun üstündeki katmanda Plywood materyalini kullandık. En üstteki katmanda da Roofing Felt materyalini kullandık. Bu materyallere dair grafik ayarları Material sekmesi altında kontrol edeceğiz. Yani Manage'den Materials'a tıklarsam bu materyallerin nasıl davrandığını kontrol edebiliriz. Buradan yaptığımız ayarlar global ayarlardır. Yani açtığımız her görünüşte e, materyaller Shaded View altında aynı şekilde davranırlar. Eğer sadece bu görünüşe özgü bir değişiklik yapmak istiyorsanız bunun için seçtiğiniz elemanın Modify sekmesi altında Graphic Override Graphics seçeneğinden ilgili grafik değişiklikleri yapabilirsiniz. Burada yaptığınız grafik değişiklikleri sadece bu görünüşe özgü olacaktır. Şimdi biz global değişiklik yapacağımız için Manage sekmesi altındaki Materials elemanını ve komutunu kullanacağız. Sonrasında buradan Rigid Insulation'ın öncelikle rengini daha şöyle sarıya yakın açık pastel bir sarı haline getirmiş olduk. Sonrasında ahşap panel için plywood materyalini kullanmıştık. Plywood için de burada bir patern uygulayacağız. Bu paternimizi mesela şuradaki wood bir e, paternini kullanacağım. Siyah rengi çok koyu. Bunu biraz daha böyle açık light bir gray olarak üzerine apply edeceğim. E, Sonrasında burada en üstteki elemanda da roofing felt materyalini kullanmıştık. Eğer felt yazacak olursam burada roofing felt'i görüyorum. Bunun için de patern olarak modelden horizontal yüz milimlik bir patern kullanacağım. Bu haliyle şu an güzel oldu aslında, fena da olmadı. Eğer buradan e, şu an mesela paternler arasındaki mesafe çok büyük geldiyse projenin ölçeğini değiştirerek bunların e, grafik anlamdaki ifadesini e, daha doğru görebilirsiniz diyelim. Mesela bir bölü yirmi yaptığımda farkındaysanız drafting paternler, yani eskiz paternlerin e, e, şeyleri, scale'leri yani ölçekleri e, projenin ölçeği değiştiğinde onların da sıklığı değişiyor ancak model elementlerde herhangi bir değişiklik gerçekleşmiyor. Hemen üç D View'a geri dönecek olursak aslında çok sadece şu e, e, efekti de elde ettiğimiz zaman e, bundan sonraki kısımda bir de gölge ayarlarını yaptıktan sonra e, şu anki kamera tabii burada perspektif bir kamera. İstersek o kamera ayarlarını da yapabiliriz. Hemen üç D View'a geri dönüyorum. Sonrasında buradaki elemanlardan bir tanesini, hatta ilk başta öncelikle kamera ayarlarını yapalım. Ondan sonra üç D View efekti ve en sonunda da gölge efektini verelim. Şimdi bunun için bu üç D View'dayken ben bunu mesela bir kopyasını oluşturayım. Onun için şurada View sekmesi altından üzerine sağ tıklayıp Duplicate View ve Duplicate with Detailing dediğimde bu az önceki görünüşün bir kopyasını oluşturmuş olduk. Bunun ismini de buradan üç D Perspective şeklinde isimlendirmiş olduk. Projection modunu da ortografikten perspektife çekiyorum. Sonrasında hızlıca kamera ayarlarını yapıyorum. Evet, şu kamera ayarları mevzusu biraz çetrefilli, biraz zahmetli bir konu. Özellikle ortografikten kamera açısını perspektife çevirdiğimizde Crop View seçeneğiyle birlikte kullanmada video şey modelin konumunda bazı aksaklıklar olabiliyor. O yüzden o kısmı biraz hızlı geçtim. İsterseniz buna dair ayrıca bir video hazırlayabiliriz. Yani şu an yaptığımız işlem aslında perspektif açıda kamerayı oluşturmuş olduk. Ee, hemen şimdi şu yaklaşık olarak yani oluşturmuş olduk. Birebir aynısını tabii ki yapmadık. Shift W'ye basarak burada e, kamerayı kontrol etmemize dair ayarları kontrol edebiliyoruz. Mesela şöyle olsun, biraz daha zoom in yapalım ki daha perspektif dursun. Sonra buradan bu çerçeveyi biraz daha büyütelim. Eski hali daha güzeldi sanki. Evet. Böyle kalabilir. Şunu biraz daha yukarıya doğru çektik mi? Tamamdır. Şimdi şu kiremitleri yine üç boyutlu o dizilme efektini vermek adına kiremitleri teker teker seçiyorum. Sonrasında Modify sekmesi altından Displace Element komutunu kullanacağım. Bu Displace Element komutunu da yine daha önceki e, döşeme katmanları videosunda kullanmıştık. Hemen üst sıradaki kiremitlerimi seçiyorum ve Displace Element komutunu aktif hale getiriyorum. Evet. Şimdi kiremitlerimizi dizdik. Hemen şöyle yukarıdakileri, şey başlangıçtakini daha yukarıya, onun üstündekini biraz daha şöyle. Evet, şimdi kiremitlerimizi dizdik. Bir de e, gölge ayarlarını ve güneş ayarlarını yaptığımızda aslında istediğimiz grafiğe yakın bir görüntü elde etmiş olacağız. Bunun için yine Properties sekmesi altında Graphic Display Options'ı kullanacağız. Bunun kısa yolu G D. E, projeyi kaydetmemi istiyor. Hemen bir kaydedelim hızlıca. E, hemen şuradan Shadow sekmesi altından Cast Shadows aktif hale getiriyorum. Bu sayede gölgelerim açılmış oldu. Lighting sekmesi altından da In Session Lighting'den güneşimin top left'ten gelmesini istiyorum. Ground Plane level'ımı da level iki olarak güncelliyorum. Bu sayede güneş bu yöne düşmüş oldu. Gölgeleri biraz fazla koyu. Bunları açmak için de buradan bunun değerini mesela yirmi yapıyorum. Apply dediğimde daha light bir shadow elde etmiş olduk. Bu arada Smooth Lines with Anti-Aliasing de diyelim. Bu sayede daha smooth çizgiler elde etmiş olacağız.
Ee, şu an mesela baktığımda bu aslında çok yakın anlamda istediğimize yakın bir model elde etmiş olduk. Sadece bu ahşap panelin e, aradaki plywood'un yani paternini, uyguladığımız paternin boyutu biraz fazla küçük geldi. Bunun sebebi aslında tamamen oluşturduğumuz kamera ile ilgili. Şimdi Revit'te perspektif kameraların bir ölçüsü var. Yani mesela şu aslında bir A dört kağıdı gibi bir şey gibi belli ölçülere sahip. Eğer buradan bu elemanı seçtikten sonra Modify sekmesinden Size Crop'a gelirsem gördüğünüz gibi mesela bu, bu kameranın genişliği on dört milim, yüksekliği de on milim olarakmış. Eğer ben bunu Scale'i Lock Proportions deyip sonrasında bunu mesela iki yüz milim yaparsam bu değerde lock dediğimiz için, yani kilitlediğimiz için onunla e, eşdeğer olarak yükselecektir. Apply dediğimde farkındaysanız ahşap paneldeki e, deseninde sıklığı artmış oldu. Niçin? Çünkü aslında projemizin ölçeğini büyütmüş gibi olduk. E, o yüzden e, ahşap panel şu an istediğimize yakın bir e, desene sahip olmuş oldu. Evet, bu videoda üç boyutlu bir çatı diyagramı gibi bir şey oluşturmaya çalıştık Revit ortamında. E, bu daha ziyade grafik anlamdaki bir reprezentasyon olduğu için e, birazcık yüklü modeller, detaylı modeller kullandık. E, kiremitler için mesela böyle üç boyutlu bir efekt vermeye çalıştık. Yine çatımızı katmanlara ayırdık. Bir izolasyon, e, yani çatı kirişlerinin arasına izolasyon malzemeleri döşedik. Onun üzerine bir ahşap panelle kapladık vesaire vesaire. E, grafik anlamda ilginç bir e, ürün ortaya koymuş olduk. Siz de e, oluşturduğunuz konut projelerinde veyahut ticari projelerdeki çatı detaylarını böyle e, üç boyutlu diyagramlarla ifade edebilirsiniz. E, umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.